Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Güncel bir Bitcoin ve altcoin analiziyle beraberiz. BTC'ye bakalım, altcoin'lere bakalım, son durum nedir ne değildir bunu değerlendirelim. Bitcoin'de altcoin'lerde dip geldi mi, buralar dip mi? Bunu konuşalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle Bitcoin'e bir bakalım. Bitcoin'de arkadaşlar şu an bizim güncel destek noktamız 22.300 bandıydı. 22.300, 22.500. Dün ben de bir işlem açtım. Allah'tan yani şu devir gerçekten özellikle kısa vadeciysen çok fazla tutmamak lazım. Uzun vadeciysen kesinlikle tutulabilecek seviyelerde olduğumuzu düşünüyorum ben. Kısa vadeli işlemde %58, tabii çok büyük miktarlarla girmedim. Yani şu an büyük miktarlarla risk almıyorum ama yani bir kar sonra kapattık. Zaten oradan da gene red yedi. Yani şu yeşil mumdan faydalandık. Güzel oldu. Şimdi BTC'ye bakalım. Son durumu birlikte değerlendirelim arkadaşlar. 22.300 destek bandımız. 22.300 şu an tam orada olarak orada oturuyor. Peki neden 22.300 bizim destek bandımız arkadaşlar? MA 200 seviyesi buradan geçiyor. Dünkü videoda da değindim. Altına iğne de geliyor. Yani tarihte daha önceki dönemlere baktığımız zaman altına iğne de gelse bu MA 200 seviyesinin aslında yani 2018'den beri çok güzel çalıştığını, buralarda yatay gitme olsa da zaman zaman buradan tepki alıp yukarı gittiği olsa da geri dönüp tekrar burayı test edebiliyor. Altına sert iğneler de atabiliyor. Mesela şurada yüzde kaç altına atmış? %32 altına, %30 altına atmış yani MA200'ün. Peki hadi bugün atsa %30 altına ne kadar oluyor MA200'ün baktığımızda? Yani nereden baksan şöyle 15 binler falan. Hani dip geldi mi bunu kimse bilemez. Net olarak dibin tahminini yapmak hani tutar dersin, şurası dip şurası dip, tutturursun belli bir noktada ama yani ben hani son bir aydır ısrarla şunu söylüyorum. Yani alım yapmak isteyenler, piyasaya yeni girmiş olanlar ya da yeni girecek olanların tam girme vakti olduğunu ama bunun kademeli olarak yani hani bir anda malı mülkü yatırmak değil, hani o 22.300 dip seviyesi hadi buradan bütün malımı mülkümü evi arabayı satıp yatırayım değil. Kademe kademe değerlendirilebilecek o alanlar olduğunu uzun vadede düşünüyorum. Hala bu düşüncem devam ediyor. 12 haftadır piyasa aralıksız yani can çekiştiriyor, resmen can çekiştiriyor, öldürüyor, bitiriyor. Şu an 22.300 desteğinin de böyle hafif altına sarktık. Bir diğer önemli destek alanı arkadaşlar, şöyle baktığımızda yani 19.000 ile 19.500 bandı bizim Bitcoin'de bir diğer önemli destek noktamız. Şu destek direnç grafiğinden paylaşayım. Bu grafiği de Twitter üzerinden paylaşıyorum arkadaşlar. Oradan da takip edebilirsiniz destek direnç grafiklerimizi. 22.200 bandındayız şu an.
Hatta dün ben duyurmadım ama bir işlem denedim. Ondan sonra işlemi tamamen kapattım. 22.222'de bir işlem denedim. Baktım çok sağlam durmuyor. Tekrar kapattım. Yani böyle ufak denemeler yapıyorum ama her şeyi duyurmuyorum. Çünkü şimdi mesela örnek veriyorum, ben küçük miktarlarla denerken ya da risk iştahıma göre denerken birisi şey diyebiliyor. Ya çaylak böyle bir şey demiş, hadi malı mülkü yatırayım deyip batabiliyor. Stop da kullanmıyor. Ama ben ne yapıyorum? Mesela %5 zarar mı? Hemen stop. Kolu kesiyorum orada yani. Neyse. 19.000 arkadaşlar şu seviye bizim yani 22.000'in altındaki bir diğer destek seviyemiz, ortalama 19.000'den 19.500 bandına kadar uzanan, yani şurası tam rakamı söyleyeyim. Yani 19.000 19.600, yani 530 borsadan borsaya falan değişiyor da 19.000 19.600 bandı bizim Bitcoin'de bir diğer destek noktamız. Eğer 22.000 altında sarkmaya devam ederse arkadaşlar, 22.300 22.500 altında kalmaya devam edersek bir diğer destek noktamız şurası olmaya devam edecek arkadaşlar, 19.000. Şimdi bu 19.000'in bir de şöyle bir önemi var arkadaşlar, ona da değineyim. Aylık grafikte şöyle tarihte baktığımızda aylık grafikte hemen hemen Bollinger bandını biliyorsunuz. Daha önce bununla ilgili çok eğitim videosu da yaptık. Bollinger alt bandının noktası. Tarihe baktığımız zaman tarihte buranın çok fazla yani hatta şu an evet Bitswap borsasını bir açayım, oradan söyleyeyim. Yani daha önce bu Bollinger alt bandı tarihte hiç test edilmemiş. Dolayısıyla hani 22.300 nasıl haftalıkta MA200 önemliyse, oradan bir tepki geldiyse ve oradaki tepkiyi kısa vadeli değerlendirdiysek burada gördüğünüz üzere. Eğer ola ki bu 19.000 19.500 bandına gerilerse, ki burası aynı zamanda Bitcoin'in önceki boğa sezonundaki zirvesi arkadaşlar. Burası da bence değerlendirilebilir. Kısa vadeli işlem deneyebilecek. Kademeli alımlar için zaten şu an en uygun noktalardayız. Bir nokta olduğunu düşünüyorum. Aylık grafikte hacim de çok fazla düştü. Yani artık bezdirme dönemi başladı. Şimdi ne yapıyorlar? Baktığın zaman geçmişte de böyle. Şurada çok sert bir piyasayı düşürüyorlar. 3-4 ay süründürüyorlar. Ondan sonra tekrar yukarı vuruyorlar. Bu süründürme politikaları devam edebilir. Yani inşallah devam etmez. Güzel bir haber akışı gelir, bir şeyler gelir. Oradan piyasa kendini alır, toparlar falan. İnşallah öyle olur. Ama bir süründürme politikası gelirse de buna hazır olmamız lazım arkadaşlar. Aylıkta gene alt bandının altına da iğne atıyoruz şu an yani. Baktığımız zaman altında daha önce kapatma yapsak da mesela burada 1 Ocak 2019'da altında kapatma yapıyoruz ama tekrardan üzerine atıyoruz. İşte Mart Covid düşüşünde çok daha altına atıyoruz. Mesela burada EMA Ribbon'ın altına ne kadar atıyoruz? %28, %30 atıyoruz. Yani peki burada %28, %30 altına atsa ne kadar oluyor? Ortalama işte 17.000'ler falan. Ama dediğim gibi önce destek dirençlere sadık kalacağız. Buradaki bizim ilk destek alanımız 22.300. Eğer altında kalırsak arkadaşlar buranın diğer destek alanımız 19.000, 19.500. Yukarı yönlü dirençlerimiz 23.500, 24.000 ve 26.000 dirençlerimiz var arkadaşlar Bitcoin'de. Buralar dip midir? Dip geldi mi? Yani buna kesinlikle dediğim gibi net cevaplar verilebilir. Evet, şu denilebilir. Arkadaşlar aylıkta daha önce hiç Bollinger alt bandını denemedik. İlk defa deniyoruz. Dolayısıyla burası dip denilebilir mi? Denilebilir. Ya da ne bileyim haftalıkta şöyle bir gösterge var denilebilir. Ama net olarak dibi bilmek mümkün değil. Şunu söyleyebiliriz. Kademeli alım için en güzel noktalardayız. Uzun vade almak isteyen adamın alabileceği en güzel seviyelerdeyiz. Daha da düşebilir. Düşmez diye bir şey yok. Daha da düşebilir. Bunun garantisini kimse veremez. Ama dediğimiz gibi bu destek seviyelerini kısa vadeli veya orta vadeli değerlendirilebilir olarak görüyorum. Bitcoin tarafında güncel durum bu arkadaşlar. Dominans çok ciddi şekilde gevşedi. Yükselen trendi kırdı. RSI'da dip yaptı. Keşke yani Bitcoin yukarı ya da yatay giderken bunu yapsaydı. Para USDT dominansı akmasaydı. USDT dominans 7.60 direncini kırdı. Yani şu an USDT dominansta yeni bir hedef. Gerçekten hani vermek istemiyorum. Çünkü USDT dominansın yükselmesi bizim çok işimize gelen bir şey değil. Ama maalesef arkadaşlar özellikle günlük grafikte bakın şöyle bir çanak yani formasyonu karşımıza çıkabiliyor. Burası da yani çok bizim için iç açıcı olmuyor arkadaşlar. Fincan kulp değil. Burada kulpu eksik. Sadece bunu çanak olarak ele almak mümkün. Yani yükseliş, derinlik boyunca yükseliş ki hemen hemen de onun da hedefi geldi, hatta nokta atışı geldi. 8 seviyeleri. Yani yeni direnci burası 8.40 seviyesi oluyor arkadaşlar. 8.40 seviyesi burada bizim diğer direnç alanımız. USDT dominansta günlükte çok şişti, aylıkta çok şişti USDT dominans. Aylıkta hatta RSI'da neredeyse zirve yenilemek üzere. Hatta zirve yeniledi de diyebiliriz USDT dominans aylık grafikte. Tabii çok böyle bir geçmiş yok. 2018'e kadar uzanıyor ama yani 3 aşağı 5 yukarı arkadaşlar piyasanın artık hani dönecekse buralardan ya da ne bileyim daha da süründürüp de dönebileceği noktalara yavaş yavaş geldik gibi duruyor. Total para grafiğinde toplam kripto para değeri 1 trilyon doların altına da düştü. Korku ve açgözlülük endeksine baktığımızda 8'de arkadaşlar. Bakın bu 8, 9, onun altı çok fazla görülmesi gerekmiyor. Gerçi bu korkuya baktığımız zaman bunun eksiye de düşmesi gerekiyor da yani bu piyasadaki korkuya baktığımız zaman değil mi? Yani güncel durum bu şekilde. Gene farklı bir şey olursa tabii ki Twitter, Telegram'dan duyururum ama şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bu işin %90, %95'i psikoloji işi. %5'i teknik, temel vesaire, %10'u artık. Çünkü niye? Şöyle bu düşüşlerde sağlam kalabilmek, yani psikolojiyi ayakta tutmamak, ayakta tutabilmek ya da ne bileyim ne derler Yani herkes korkarken alım yapabilmek, herkesin işte ya kesin daha da düşecek, bu artık bir daha düzelmez dediği noktada tekrar oyuna girebilmek cesaret isteyen işlerdir, psikoloji isteyen işlerdir ve genelde psikoloji sağlam olan insanlar bu işi kazanır. Balinaların %90'ına baktığınızda zamanında işte teknik göstergelere dayanarak balina olmuyor çoğu. Tabii ki bunun istisnaları var ama çoğu o şekilde. Adam ne yapıyor mesela? Düşünce ne yapıyor? Güzel seviyelerden kademeli alım yapıyor zamanında. O da onu da değerlendiriyor yani. Yani psikoloji burada çok önemli. Ayakta kalabilmek çok önemli. Dik durabilmek çok önemli. Şu an 22.300 desteği altında kalırsak diğer destek noktamız 19.000 19.500 bandı. Orada da ben kısa vadeli bir işlem denerim. Gene farklı bir şey olursa da dediğim gibi duyuruda bulunurum arkadaşlar. Altın, dolar, gümüş tarafına bir ufaktan bakayım. Bir farklılık varsa söyleyeyim. Bir farklılık yoksa çok bir şey söylemenin anlamı yok. Yok. Bir farklılık yok. Onlar şu an yatay gidiyor. Ufak düşüşler normaldir burada. Kendinize çok iyi bakın. Video like ve yorum atarak bu düşen piyasada bana destek olabilirsiniz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, afiyetle kalın.